Merhaba. Gezmeyelim Görmeyelim programının bu haftaki bölümünde yine Bilgi Üniversitesi'ndeyiz. Santral Kampüsü'ndeyiz ve mandalina yiyeceğiz. Bu mandalina nereden geliyor?
Malatya.
Malatya'dan geliyor yani galiba. Yumuşak bir kabuğu var. Evet. Soyumu kolay. Evet, şöyle açıyoruz. Çok sert. Gövdeli bir mandalina ve çok şeyli. Ne denir buna?
Çapak.
Çapaklı. Hiç ekşi değil. Çok büyük çekirdekleri var. Şahsen ben sevmedim. Evet, yemek isterseniz. Evet, bu hafta Gezmeyelim Görmeyelim de Malatya mandalinası yedik ve hiç beğenmedik. Haftaya tekrar bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.